Hi Barbie.
Hi Ken. Teşekkür ederim. Barbie oldum. Bence sen de Ken gibi gözüküyorsun.
Sen Barbie'ysen ben Harbiyim.
Bugün seni hiç beğenmedim.
Aa, özellikle yana bu kıyafetle geleceğim.
Umurumda değil.
İstiyorum, çabalıyorum bunun için. Ve ben ona göre davranıyorum. Kız takip etmek ne ya? Hangi kız bunu kabul eder?
Gizem'i çağırmadın mı? Ha?
Gizem'i çağırdım.
Demek ki şaka da değilmiş. Bu da gerçekmiş. Bunu da görmüş olduk. Tamam? Senin gibi bir insanla arkadaş da olmam, ben dost da olmam.
Çözemiyoruz.
Çözülmeyecek bir konu değil. Çözeriz.
Çözemiyoruz.
Ya bu...
Sen bana sana telefonumu vermem, o benim özelim dersen çözemeyiz. Ben senin umurunda falan değilim. Şu kadar istemiyorsun beni. İsteyen adam böyle mi der?
Usem canım kuzenim. Seni çok seviyorum. Yolun bahtın açık olsun.
Seni o kadar özledim ki. Yanında olamadığım her an kalbim seninle. Bunu biliyorsun.
Hayatıma girdiğin andan itibaren hem beni hem yaşadığım şehri o kadar çok güzelleştirdin ki. Haliyle biraz diğer şehirlerin de sana ihtiyacı var. Şimdi sıra İstanbul'a geldi. Güzelim, seni izlemek çok güzel. Seni çok seviyorum. Her zaman yanındayım. Her konuda olduğu gibi.
Ve ben de seni çok seviyorum.
Aşkım neden beni ağlatıyorsun?
Ben artık burada ağlamak istemiyorum, mutlu olmak istiyorum. Biz belli ki beraber olamıyoruz, yapamıyoruz. Affetmemem için elinden geleni yaptın. Hala affetmemi mi bekliyorsun? Bırak.
Teselli edeceğim yer senin omzun değil benim.
Ablama bir güzellik yapar mısın be abi?
Ha şu an bir siftah atıyor, parayı istiyor yani.
Vallahi ablam bak eline de ne güzel yakıştı.
Ulan Yeliz'e diye alacaktı.
Yavru ceylanı nasıl etkilersin bunu bize merdivenden inerken göster.
Şu an bir yarışmadayız. Ben o takip ettiklerinin düşmesini beklerken dün buradan çıktıktan sonra profiline girdim ve yeni iki tane kız gördüm.
Manzaram güzel dursun diyor.
Vallahi Öykü Hanım ben o manzarayı bozarım.
Başım ağrıyor Öykü Hanım, ben bugün yokum.
<laughs> Sen çaktırmadan şöyle yayınlarda şöyle falan yaparsın artık.
Kendisi bitirmiş olabilir ama formatta şöyle bir yasak yoksa ben onun peşinde kedi gibi dolaşacağım. Çok özür dilerim Beyza ama sen kalbimi biliyorsun.
Ben çalışmalara başladım. Artık gerekirse ek mesai yapıp bizim geleceğimiz için uğraşacağım. Allah nasip ederse evleneceğiz gibi.